Ee, yakınlarımda şeker hastası var. Maalesef bu şeker hastasını yani ne demek olduğunu ben bilmiyorum. Yani arkadaşlarım da çok yemek falan yiyor. Bunun yani şeker hastası hakikaten böyle çok mu yemek yediriyor? Bunun yani nedeni nedir? Bunu bir açıklar mısınız lütfen?
Tıp dilinde diabetes mellitus olarak bilinen şeker hastalığı, vücudun kan şekerini ayarlayamaması durumudur. Kan şekerimizi pankreas adıyla bilinen iç organımızdan salgılanan insülin adı verilen hormon düzenler. Şeker hastalığında ya insülin eksikliği söz konusudur, yani organdan yeterince insülin salgılanmaz, ya da insülin salgılandığı halde vücutta hücre düzeyinde insüline direnç vardır. Dolayısıyla insülin etkisiz kalır ve kan şekeri yükselir. Bunun sonucunda kan şekeri yüksekliğine bağlı pek çok rahatsızlık ortaya çıkar. Şeker hastalığının en önemli özelliği birçok organ sistemini etkileyebilmesidir. Sadece kan şekerinin yüksekliği değil ama aynı zamanda insülin düzeyinin yüksek kalması organlardaki, hücrelerdeki direnç nedeniyle başlı başına yeni sorunlar oluşturur ve bugün için bilgilerimize göre insüline direnç, yani insülin var olduğu halde etkili olmaması, şişmanlık ve şeker hastalığının bir türü, yani tip iki diyabet diye bilinen türü birbirleriyle çok yakından ilişkilidir. Şeker hastalığının bir başka türü, tip bir diyabet adıyla bildiğimiz ve daha çok gençlerde görülen insülinin eksik olmasıyla birlikte giden bir hastalık durumudur. Tip iki diyabet dediğimiz şeklinde ailesel bir geçiş etkili olabilir. Bir başka deyişle şeker hastası olduğunu bilen kişilerin, olduğu bilinen kişilerin çocuklarında şeker hastalığının ortaya çıkması olasılığı vardır.